Şen İzmir Kargo, tekstil, ayakkabı, çanta gibi ürünlerin teslimatını adresinden alıp hızlı bir şekilde gideceği adrese başarıyla ulaştırıyor. Firma güvenilir, tam zamanda taşımacılık ve müşteri memnuniyetini ön planda tutuyor. Bizler de firma genel müdürü Hasan Doğan'ı ziyaret ederek çalışmaları hakkında bilgiler alıyoruz.
Ben Hasan Doğan, Şen İzmir Kargo'nun genel müdürüyüm. Yaklaşık 10 yıla yakın bir süredir Şen İzmir'i yönetiyorum. İstanbul merkezini. Tabii acentelerimiz de var bizim diğer şehirlerde. Oradaki arkadaşlarla bir entegre şekilde çalışıyoruz. Mal toplayan, kargoları toplayan işte Ankara, İzmir, Bursa, Eskişehir ve Antalya direkt ulaştırdığımız şehirler. Bir de İzmir üzerinden aktarmalı Ege bölgesine hemen hemen tamamına mal gönderebiliyoruz. Bizim çalıştığımız alan genelde perakende satış yapan esnaflar. Tekstil ağırlıklı, ayakkabı ağırlıklı. Ama bunun yanında bütün bizim tırlarla taşıyabileceğimiz bütün ürünleri alıp taşıyabiliyoruz. Ama bizim yoğunlaştığımız, hizmeti yoğun verdiğimiz sektör tekstil ve ayakkabı, çanta gibi tür şeyler gibi. Yani biz aslında Şen İzmir Nakliyatken şimdi Şen İzmir Kargo ismini de kullanıyoruz. Hatta son zamanlarda Şen İzmir Kargo Ambar gibi bir tanımlamayla kendimizi tanıtmaya çalışıyoruz. Adresten alıyoruz, adrese teslimat yapıyoruz. Sektör sürekli teyakkuzda olmayı gerektiren bir sektör. Yani yöneticilik. Bir fabrika değil. Yani fabrikada makineler vardır, çalışanlar vardır. İki tane kamera takarsın, onları gözetim <laughs> altına alırsın, bir disiplin sağlarsın, öyle gider. Bizim sektör öyle değil. Bizim sektör mesela 10 kişi içeride çalışıyorsa 50 kişi dışarıda çalışan. Onlar araçlarla gidiyor, mal toplamaya gidiyor. İşte işini doğru yapıyor mu, yapmıyor mu onları takip etmek zorundasın. Müşteriler aradığı zaman telefon bizde çok önemlidir. Yani müşteri aradığı zaman mutlaka o telefonun açılması gerekir ve cevaplandırılması gerekir. Sorun varsa anında müdahale edilip çözülmesi gerekir. Benim en çok üstünde durduğum konu telefonlar cevapsız bırakılmamalı. Şikayeti olan müşterilerin şikayetleri anında çözüme kavuşturulmalı. Yani ben en büyük başarının oradan geldiğini düşünüyorum. Bizim yerimiz Bayrampaşa, işte Orta Mahalle diye geçiyor. Menderes Caddesi No 8 bulunduğumuz konum adres.